Ya Zeynep, hazır böyle kız kızayken sana bir şey sormak istiyorum. Şimdi benim göğüs kısmımda hafif bir şehlalık durumu söz konusu. Yani biri bir tarafa bakarken sanki öbürü başka bir tarafa bakmaya çalışıyormuş gibi. Şimdi ben de diyorum ki eğer benim kızım olursa onun göğüslerinde de böyle bir şehlalık durumu söz konusu olabilir mi sence? Kalıtımsal olarak yani. Zeynep, alo.
Ay yok canım, olur mu öyle şey Sevim? Ya kusura bakma, aklımı sana veremiyorum. Sevim, bu Şuküfe niye döndü sence? Sevim.
Ay kusura bakma Zeynep'ciğim ya. Ben de kafamı tam sana veremiyorum. Hormonları tombala kaçıyor kafamın. Nereden çıkacağı belli değil. İnşallah kendi kafamı doğurmam. Ben kaçayım, süt için teşekkürler.
Afiyet olsun.
Hadi görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şu ilaçlar alacak.
Tabii hemen.
Duydun mu? Şuküfe kocasından kaçmış gelmiş, boşanacaklarmış.
Yok anam, kesin Cevahir yüzünden dönmüştür.
Vallahi orasını bilemem.
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Şuküfe gerçekten Cevahir için mi geldi acaba?
Hayırlı işler para puanım. Bak sana ilişkimizin ilk gününde romantizmin temel taşı elmayı getirdim. Adem'le Havva'nın yasak meyvesi. <laughs> Ama günümüzde serbest, suyu bile sıkılıyor. Zeynep, al bu elmayı benim için ömür boyu sakla.
Nasıl saklayacağım ben bunu ömür boyu?
Allah Allah, guten Morgen ya. Merak etme, böyle derin dondurucu gibi durursan bu elma da ömür boyu senin yanında durur. Deep freezer. Şşt, şaka la şaka. Yakala hop. Ama ısınırsan yasak meyve bozulur, aşkımız bozulmaz.
Gördün mü Şüküfe'yi sabah sabah?
Tövbe yok gizli kapağım Allah aşkına. Nereden göreceğim ya? Zaten yakında gider. Bak Zeynep, açık net söylüyorum sana damla damla yemin içerim ki Şüküfe'yle görüşmeyeceğim gidene kadar. Ben onu gönlümden söküp attım inatçı leke gibi. Hatta istersen şöyle bir şey yapalım. Gidene kadar sen beni içeri odaya kitle istersen, ha, ne dersin?
Kız gelin, bu Şüküfe denilen günlük kocasıyla arasında bozukluk olduğu için buraya geliyormuş. Ya bizim gavur oğlanla birbirlerine böyle kaynaşırlarsa? Ay, ne demişler? Kızken alamadın, dulken hoş görünür.
Ay anne ne bileyim ya. Bizim oğlan da cacık gönüllü. Bu kızın bir bakışına gönül verirse şimdi uğraş dur. Ay bu Şüküfe de bizim oğlanın peşine geldi yani bu belli bir şey.
Hayırlı işler Bilanço. Ya demin gelirken yolda güne giden kadınları gördüm de onlara bir kulak saldım. Şey diyorlar ya, bu Şüküfe'nin gelişi hakkında göç diyorlar. Açık net söylüyorum, sen ne olur sakın onlara kulak verme zarım. Tamam mı? Sen bana ver, oldu mu?
Ay ben ne düşüneceğimi şaşırdım artık Cevahir. Mahallede herkes Şükufe'nin senin için geldiğini söylüyor.
Allah ya, olur mu saklı bahçe? Bak şimdi. Aha. Bak ben önlüğümü giydim. Göynüm senin resmi hizmetine mahsus.
Aha. Gidene kadar Şükufe'yle görüşmeyecektin değil mi?
Ha.
O zaman bu da cevapsız çağrı.
Allah Allah, bak sen. Kesin gidiyor bu. Alasmalık demek için arıyor. Ben bir güle güle diyeyim, hemen kapatıyorum gününü. Alo?
Ya Cevahir, bir türlü Aytaç'a ulaşamıyorum. Yoksa beraber Kıbrıs kumarhanelerine çıkarma mı yaptınız siz?
Aa, yok şey, Aytaç şeyde, Ha, Aytaç benle şeydeyiz beraber biz onunla. Kitap fuarı. Aa, kitaba bindi Aytaç şimdi.
Sen versene şu Aytaç'ı bakayım telefona.
Tamam, veriyorum Aytaç'ı. Aytaç! Aytaç! Bak duyuyorsun beni. Ay, aha. Ya, aa, kadınlar tuvaletine girdi seninki. Vallahi dur. Şüküfe, ben bir kadın bulup çıkartıyorum onu oradan. Sonra da sana aktarıyorum hemen, tamam mı? Hadi affedersin.
Alo.
Sen bir kadın bulmuşsun zaten Cevahir.
Ya olaylar gördüğün gibi değil, düz bebeğim ya. Dur. Ben açık edeceğim sana her şeyi, tamam mı? Hadi.
Bu gece sol evinde çalıyoruz. Orada olmayı unutma bebeğim.
Elbette.
Merhaba, Peabody'ye hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Mesela bize en iyi 3 suite'i vererek yardımcı olabilirsin bebeğim.
Size yardımcı olmaktan mutluluk duyacağım. Kimliklerinizi görebilir miyim?
Elbette. Al.
İyi akşamlar.
Bunu düzenlemeliyiz.
Tamam Bay Henderson.
İşte o benim.
Bana bir saniye izin verebilir misiniz?
Elbette.
Bir tane film izleyelim mi? Romantik komedi.
Ya aslında bu filmlerde komik bir şey yok ha. Romantizmi aşırıya kaçırınca komik oluyor ama ha.
Yo, bence var. Ben bugün bir örneğini yaşadım. Cevahir diye biri bugün eczanede tam romantikleşiyordu ki eski sevgilisinden telefon geldi. O da fırlatılmış gibi koşup gitti. Al sana romantik komedi.
Ya yok sahne dünyam o biraz şey olmuş ya, o romantik trajedi olmuş. Zeynep, ben vallahi buluşmadım Şukufe'yle ya. Ya kendi kulağımı ısırayım ki buluşmadım bak.
Tabii tabii. Ulvi ile buluştun değil mi? Ben de bunu yedim. Her şey gözümün önünde cereyan etti.
İşte gözünü ceryan çarpmış senin, yüksek gerilimim. Ya bak aramızda kalsın. Şüküfe'nin kocası var bir tane.
Genelde bir tane olur zaten.
Ya dur bir lafımı kesme ya, kesmece karpuzum. Ya olayın aslı şu. Ya bunun kocası kumar bağımlısı, tamam mı? Bunların arası bozulmuş. Ben de elemana kanat geriyorum, araları düzelsin diye. İşte bütün çırpınışım bu. Canın sıkılırsa izlersin.
Vay Cevahir. İlk defa benden önce gelmişsin eczaneye.
Guten Morgen. Bundan sonra böyle. Birinci. Ben önce geleceğim. Gün boyu da dükkandan dışarı çıkmayacağım. İç dinamitim.
Hadi oradan. Biri Şuküfe desin hemen gidersin.
Ya deseler ki Ulvi bilimsel bir çalışma yaptı, Nobel aldı. Vallahi gidip bakmam ya. Zaten bizim yetersiz yerde Nobel bulsa alır ceviz kırar onunla ya. <laughs> Hadi geç çıkart içerisini. Hadi. Koş.